4 yıl önce 30 yıldır işgal altında olan Karabağ topraklarını 44 günlük bir zaferin ardından, süren bir zaferin ardından geri aldı kardeş vatan Azerbaycan ve 4 yıldır da barış görüşmeleri devam ediyor. Türkiye'de bölgenin istikrarı için iki ülkeyi, Ermenistan'ı ve Azerbaycan'ı teşvik ediyor değerli izleyenler. Şimdi dosya haberimiz var konuya ilişkin. Sürece biraz bakacağız ve bugüne kadarki gelinen noktaya göz atacağız.
Qarabağ bizimdir, Qarabağ Azərbaycandır.
Artık herkesin kabul ettiği gibi Karabağ Azerbaycan toprağıdır.
Hazırlandılar, çalıştılar, başardılar. Azerbaycan, Karabağ'ın işgalden kurtarılması için büyük çaba harcadı.
Türkiyədə aldığım təlimlər, gördüyüm təlimlər müharibədə bizə çox faydalar qatdı.
Azerbaycan'ın 2020 yılının Eylül'ünde başlattığı Vatan Savaşı 44 gün sonra zaferle taçlandı. 5 şehir, 4 kasaba ve 286 köy işgalden kurtarıldı. 3000 Azerbaycanlı Karabağ'ın bağımsızlığı için şehit düştü. Azerbaycan'ı zafere ulaştıran süreçte Türkiye ile yürütülen askeri işbirliği de büyük rol oynadı. Azerbaycan ordusu cephede verdiği sınavı başarıyla geçti.
İmtahana bizi hazırlayırdı Türk Silahlı Qüvvələri. Bizim zabitlər orada təhsil alırdılar, hərbi təhsil alırdılar. Bizim hissə və birləşmələr orada təlimlər keçirdilər.
Türk milləti haqqında və Türk Cumhurbaşqanı haqqında bir təşəkkür edirəm. Yəni millət olaraq təşəkkür edirəm. Çünki komandir heyətlərimizin çoxu Türk təhsili almışdılar. Həmişə onlar bir şey söylürlər ki, Türk qardaşlarımızda bayrağa olan sevgi, vatana olan sevgi çox böyük.
Azerbaycan ordusu muharebe alanında ihtiyaç duyduğu kabiliyetlere Türk savunma sanayi ürünleriyle sahip oldu. Türkiye'den SİHA'lar alındı. Ordunun haberleşme ve uydu sistemleri yenilendi. Aselsan üretimi lazer güdüm kitleri kullanıldı. Roketsan'ın uzun menzilli sistemleri envantere girdi.
Komandirlərdən biri dedi ki, narahat olma, Bayraktar gəlir. Ben də elə bilirəm Bayraktar adi bir insan və bilmirəm Bayraktarını. Və bir anda düşmənin böyük bir texnikasının, böyük bir şəxsi heyətin aradan qaldırandan sonra yaxınlaşdılar ki, Bayraktar bəs Türk qardaşlarımızın bizə hədiyyə etdiyi pilotsuzlardır.
Azerbaycan askerleri Türkiye'nin desteğini her zaman yanında hissetti. Ve başkent Bakü'de düzenlenen tarihi geçit töreni. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev yan yanaydı. Türkiye ve Azerbaycan halkları tek millet, iki devlet şiarıyla tasada ve kıvançta beraber olduğunu dünyaya gösterdi.
Evet, bu dosya haberimizle birlikte yine zafere gelen giden yola bakmış olduk. Biz de kardeş vatana, kardeş ülke Azerbaycan'a sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz ve zafer gününü yürekten kutluyoruz efendim. Dün bugün devam ediyor.